Ayvalık ilçesine bağlı İlyosta Adası açıklarında eğitimlerini sürdüren öğrenciler, Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikalinin 75. yılında dalış yaptı. Anma etkinliği kapsamında öğrenciler tarafından suyun 18 metre altında Atatürk posteri açıldı. Dalış eğitimlerini sürdüren 80 kadar öğrenci bir yandan eğitim dalışlarına devam ederken 10 Kasım nedeniyle açılan Atatürk posteri ile saygı duruşunda bulunuldu.
Balıkesir Polis Meslek Yüksek Okulu Özel Harekat Sualtı Grubu ile birlikte 10 Kasım sebebiyle atamızı anmak için 18 metre derinlikte Atatürk posterleri ve bayraklar açtık.
Balıkesir Polis Meslek Yüksek Okulu olarak suyun 18 metre altında atamızı andık, poster açtık.
Biz Balıkesir Polis Meslek Yüksek Okulu olarak Ayvalık ilçemizde sualtı eğitimlerimizi yapıyoruz. Bu eğitimlerde profesyonel dalgıçlığa kadar giden bir yıllık periyot içerisinde bir çalışma sergiliyoruz. Bugün de 10 Kasım münasebetiyle ve 10 Kasım günü bizim etkinliklerimizin de çakışması nedeniyle su altında 18 metre kadar derinlikte atamızı anmak için atamızın resimlerini ve posterlerini açtık. Böyle bir aktivitasyonda bulunduk.